Merhaba Timur Medya takipçileri. Şu an Ağrı'nın dününü ve bugünü birlikte gören eşsiz bir noktadayız. Belki birçoğunuz hemen ilk defa gördüğü Ağrı Murat Nehri'nin hemen yanı başında bulunan yeni bir cami yapıldı. Biz de burada geçerken bu camiyi gördük. Bu camiyi görürken de çekmek istedik. Şu anda tarihi köprünün hemen yanı başında yükselen yepyeni bir cami, hemen park bahçesiyle birlikte Ağrı'ya bir modern bir cami silüeti kazandırmış. Biz de bu camiyi çekmeden geçmek istemedik. Arkamda da gördüğünüz gibi tarihi Murat Nehri'nin köprüsünün hemen yanı başında yükselen bu cami tabii ki modern bir cami. Şehre renk katmış, şehre güzellik katmış. Bunu da çektikten sonra yavaş yavaş bu güzel havayı da fırsat bilerek bunları sizin için görüntülemek istiyoruz.
Evet sevgili Timur Medya takipçileri, her gördüğümüz, Ağrı'da gördüğümüz yenilikleri sizin için çekmeye devam ediyoruz, çekiyoruz. Size aktarmak için gayret içerisindeyiz. Batı'da olup da yolu Ağrı'ya, uzun süre yolu Ağrı'ya düşmeyenler için Ağrı'da görüntüleri sizin için çekip YouTube kanalımız aracılığıyla size aktarmaya çalışıyoruz. Evet, dediğim gibi arkamızda tarihi Murat Nehri Köprüsü, bir diğer ismiyle Cezaevi Köprüsü. Arkamda gördüğünüz gibi bu şekil. Hemen yine de aynıca hemen köprünün yanı başında yeni bir cami Ağrı'ya kazandırılmış, kazandırılmaya çalışılıyor. Evet, bunu da çektikten sonra hemen biraz da dört yol kavşağında görüntü aldıktan sonra şehre doğru yavaş yavaş yol almaya devam edeceğiz.
Merhaba takipçilerimiz, Ağrı'yı gezmeye ve çekmeye devam ediyoruz. Şu anda Eski Van Caddesi'nde bulunan Ağrı Meydan Camii'nin hemen önünde Tahir Elçi Meydanı'ndayız. Şu meydanı sizin için çekmeye ve görüntülemeye devam ediyoruz. Sevgili Timur Medya takipçileri, Ağrı'yı çekmeye devam ediyoruz. Az demin gördüğünüz gibi Ağrı Eski Van Caddesi'ni sizin için görüntüledik. Tabii ki Cumhuriyet Caddesi çekmeden geçmek olmaz. Timur Medya olarak sizi Cumhuriyet Caddesi görüntüleriyle baş başa bırakıyoruz.
Sevgili Timur Medya takipçiler, bir önceki Ağrı videomuzda bir takipçi bana yorum atmıştı, neden Ağrı Nevzat Güngör Caddesi'ni çekmiyorsunuz diye. İşte tam da biz de buradayız. Arkamda gördüğünüz cadde Ağrı Nevzat Güngör Caddesi. Sizi Ağrı Nevzat Güngör Caddesi görüntüleriyle baş başa bırakıyorum. Değerli takipçilerimiz, çekimlerimizin artık son safhasındayız. Arkamda da gördüğünüz gibi Ağrı'nın simgesi Abide Meydanı Atatürk heykelinin hemen önündeyiz. Bundan sonra rotamız net. Erzurum Caddesi'nin ritmiyle Millet Bahçesi'ne doğru ilerleyip bu kaydı yavaş yavaş sonlandıracağız. Lütfen bizi izlemeye devam ediniz.
Sevgili Timur Medya TV takipçileri, seni seviyorum Ağrı diyerek de videomu burada kapatmak isterdim. Fakat Ağrı'da ve Timur Medya'da sürprizler bitmiyor. Adeta Millet Bahçesi'ni pabuçu da damı açacak size bir sürprizimiz var. Az sonra Timur Medya ekranlarında.
Lola miro bayna babi mil beke bizrabi sayr hana derbe yara huy vara ya hey vara. Dedi miştera nego meke bi kurra alay beki şeyhi vara. Babi mi beki bi biçû xişî min nezam. Beri babi mi bekan İstanbul'a şavut üstünde kanal duvala. Az mi roje vara xuda derbas kirin ne yara hey vara ya hey vara cemaya.
Eylani veyli.
Geleceğimizin umudu gençler, çocuklar, saygıdeğer Ağrı halkı. Dengbêj Şakıro Kent Meydanı'nın açılışına hepiniz hoş geldiniz. Bu meydan tüm siyasi farklılıkların, tüm ideolojik farklılıkların bir arada yaşama çabasına bir ayna olsun istiyoruz.
Ji ber wê dengbêjê me ezîzê me ne. Şakiro jî ezîzekî me yê mezin e.
Bizler DEM Parti Belediyesi olarak önce hayalini kurduk. Sonra işe koyulduk. Tertemiz bir emek ve alın teriyle bir viraneyi küçücük bir cennete kavuşturduk. Bu meydan çocuklarımızın tiyatroyla, sinemayla buluştuğu bir alan olsun istiyoruz. Bu meydan gençlerimizin şiirle, edebiyatla, müzikle tanıştığı bir güvenli alan olsun istiyoruz. Bu alan bu kent için bir nefes alanı, bir huzur alanı olsun. Hepinize hayırlı ve uğurlu olsun.
Welatê xerîb û xerîbistanê tu sêr dike çima derdê pûçê bê dermanî lo yo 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 ay xay.
Değerli takipçilerimiz, gördüğünüz gibi Ağrı'nın cadde ve sokaklarını ve size söylediğim sürprizi de sizin için çektik. Çekimlerimizi beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Bir başka videoda, bir başka keşifte görüşmek üzere diyoruz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Son alınıka. Son. Adını dağlara yazın vay gülümün, resmini koluma çizin vay canımın. Adını dağlara yazın vay gülümün, resmini koluma çizin vay canımın. Bilmem sana ne dediler vay gülümün. Vara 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 vay gülümün. Vara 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 vay gülümün. Vara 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 vay gülümün. Vay.
Değerli misafirler, size zahmet çimlere basmayalım. Yani Bana Evet, bu arada Ersin Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Maliye zor spas.
Parkı nasıl buldun, güzel mi?
Çok güzel.
Evet.
Allah yapanlardan razı olsun. Hazal Başkanıma, Sırrı Başkanıma Allah onlardan razı olsun. Kent meydanımıza çok büyük hizmetleri oldu.
Cihan Bey Erbeyci.
Allah şehrimize hayırlı ve uğurlu olsun.
Oraya geç. Nasıl buldun?
Çok güzel. Fevkalade harika, olağanüstü.
Olağanüstü diyor.
Evet.
Yani Ağrı'ya ihtiyaç da vardı.
Vardı, var. Ne demek? Hele geç kalınmış bir şeydi. Geç.
Emekler yaşadı.
Emekler için de, gençler için de, herkesin, misafirler için, herkes için bir kent meydanı çok güzeldir.
Misafirler için, Ağrı'ya
Çok güzeldir.
Yani gerçi o bizim işimiz değil de burada sadece aramızda, caminin aramızda bir orta kalmış.
Hadi son bir şevk oynayalım, bitirelim.
Orada mesela camiyle bir bütünleşme çok harika.
Tamam, sana karşı ilgi nasıl hacı?
Bana karşı ilgi çok güzel. Allah toplumumuza, halkımıza razı olsun. Allah çok güzel. Çok çok güzel. Çok çok güzel. Çok
Röportaj yaptıktan sonra bugüne kadar nereye gitti?
Çok güzeller, her şey değişti.
Kavuştum. Hayırlı olsun diyelim. Kendine bak, burada takipçilerimize ne Söylemek istersin.
Takipçilerimize diyorum Murat Kalender 04'ü etiketleyin. Beğenilerini bekliyorum.
Acilen takip etmeyi unutmayınız. Hem TikTok'ta hem Instagram'da hem Facebook'ta Murat Kalender'le Ağrı'nın ismi Karizma. Karizma 04'ü takip etmeyi unutmayın.
Eyvallah.
Tamam. Teşekkür ederim. Hadi. Sevgili takipçilerimiz, gördüğünüz gibi Ağrı'nın cadde ve sokaklarını çekiyoruz. Bir başka keşifte, bir başka buluşta görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bizi izlediğiniz için çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sana sana sana. O tepsi sana.
Vay vay. Ben şu bana şefka devan şeye şefka. Destgirtiya keşke yad berraye vay vay. Yalla gunco yalla yalla şefka. Timse bedan radbune şabake vay vay. Yalla gunco yalla yalla şefka. Timse bedan radbune şabake vay vay.